Bu yara, bu yara bir hançer yarası değil, kanadıkça izi kaldı be kızım. Onca acıların durası değil, kanadıkça izi kaldı be kızım. Aşkın denizinde yemişsen vurgun, düşersin muhakkak muhakkak yorgun. Girilmez yollarda girilse uğrun, uğradıkça izi kaldı be kızım. Baharı bekledim, boran kış oldu, arzularım hayal oldu, düş oldu. Yaralarım çıban oldu, keş oldu, ağrıdıkça sızı kaldı be kızım. Ben de senin gibi genç ve güzeldim, İkbalime bir aşk düştü üzüldüm. Arı idim, petek petek süzüldüm, süzüldükçe tozu kaldı be kızım. Bu yara.